Selam uşaklar. Bugün testi çözüp katili bulacağız. Evet, katilli bir test buldum. Dedim bunun bir videosunu çekeyim. Bakayım katili bulabilecek miyiz? Şimdi e, testi adım adım çöz ve şehre korku salan katili yakalayabilecek misin gör. Maske niye böyle duruyor ya? Kendimi bugün tuhaf hissediyorum. Neyse. Yaşadığın ülkenin küçük bir şehri. Hiç alışık olmadığı bir huzursuzlukla karşı karşıya. Yıllarca ülkedeki en güvenli şehir ilan edilmişken yıl içerisinde üst üste gelen cinayetler bütün halkı paniğe sürüklemiş durumda. Yetkililer cinayetlerin bir seri katilin işi olduğundan emin. Ancak kimsenin elinde tek bir ipucu dahi yok. Üstelik katil kurbanlarını belli bir profile göre de seçmiyor. Dolayısıyla hedef, herkes hedef halinde. Genç yaşına rağmen yıllarca olay çözmüş yetenekli dedektiflerden bile daha ünlü hale geldiğinden olay üzerinde çalışan istihbarat ekibi tarafından yardımın istendi. Ekip içerisinde daha yaşlı ve tecrübeli bir dedektifle anlaşılması gerektiğine dair karşıt görüşler de vardı. Yani yeteneklerine ikna olmamış, belki de seni kıskanan kişiler var. Bu yüzden istihbarat bu milyon dolarlık görev için tek bir şart koşuyor. Tek bir cinayet daha işlenmeden katili ortaya çıkarman. Şimduk. Katili bulmak ne diyor? Katili bulmakla dur kalem düşüyor. Katili bulmak için fazla zamanı yok. Yeni cinayet her an işlenebilir. Ne yaparsın, ne yapsan? Kurbanların aileleriyle görüşüp konuşup bir ipucu yakalamaya çalış. Cesetleri incele. Olay mahallerinde araştırma yap. Şimdi kurbanların aileleri zaten konuşulmuştur. Cesetleri de incelenmiştir. Olay mahalline tekrar gidip bir baksak mı? Şu an size çözüyorum millet. Ne yapsam bilmiyorum. Ben olsaydım, ben bir dedektif olsaydım. Zaten dosyaları incelemeden bu olaya giriş yapmaz. Bence dosyaları incelemiştir. Olay mahalle, mahalle gidelim. Katil cinayetleri birbirinden son derece alaks- alakasız ve uzak noktalarda işlenmiş. Dolayısıyla araştırmayı kısa bir sürede bitirmen zor olacak. İstihbarattan yardım isteyebilirsin. Tek başına devam et, destek iste. Destek ama en başta dedi ki tek başına devam et dedi. Ama katilin beni öldürme ihtimali de var. Destek isteyeceğim ya. Heh, üç. İstihbarattan yardım istedin ancak işlerinde çok yavaşlar ve onlara pek de güvenmiyorsun. Sokak çocuklarından oluşturacağın bir ağın daha iyi iş çıkarabileceğini düşünüyorsun.
Bilgi toplama işini sokak çocuklarına devret. İstihbarata güvenme devretlerini söyle. Sokak çocuklarını öldürmesin lan katil. Bu ne lan? Reklam mı? Bu ne? Reklam galiba. Çocukları devretsek mi? Çocuklar ölürse ya. Şimdi ileri nasıl ilerleyeceğini bilmediğim için bu bir şey. Romantizm kulübünde işte bir şekilde ilerliyoruz. Bunu nasıl yapacağız ya? Ee, çocuklara devretsem. Ne oldu? Ele verildin. Az siktir. Sokak çocukların bilgi toplama olsa daha iyi seçim olacak konusunda haklı mısın bilinmez. Ancak pek güvenilir çık çıkmadılar. İşlerinde beni biri seni istihbarata ispiyonlamış. Ay ananı satayım. Oo, tekrar baş alacağım o zaman. Aa, her girdiğimizde de şıklar değişiyormuş lan. Birincisini olay mahallinde araştırma yap demiştim değil mi? Evet, değişiyormuş şıklar. Ananı satam. Aa. Üf. Ben bunları nasıl, aklımda nasıl tutacağım? Yine yanlış yaparsam. Destek istedik. Tamam. İstihbarata devam et. İstihbarat. E çocukları seçtik. Olmadı. İstihbarata şey yaptık. İstihbaratın seni kaleden çok aşağıda kalan göreve güvenmemeliydi. Zaten bu görev seni çağırmaları nedeni o yeteneksiz ajanların haftalardır katil yakalamamasıydı. Katil bir masumu daha öldürdü ve sana verilen sürede bitmiş oldu. Kendi beceriksizliklerini görmezden gelip günah keçisi olarak seni ilan ettiler ve işe başka bir dedektif aldılar. E anasını diyeyim, onu seçtim olmadı. Amına koyayım, iş yerine giriyoruz patlıyor. Pilavcıya veriyoruz ölüyor. Abdu, Ebraham'ı takip ediyoruz biz ölüyoruz. Sokak çocuğuna soruyoruz biz ölüyoruz. Modum budur. E bence de yani sokak çocuğunu seçtim gitti. E, istihbaratı seçtim yine gitti. Vay babasını dur tekrar yapacağım ya. Sinir oldum şu an ha. Nasıl test lan? Bileydim ben bunu hiç açmazdım. Kafa atacağım ekrana şimdi. Babını... <laughs> Babanı ya. Anani nanani. Ben onu seçiyorum, o bana durmuş diyor ki no no. <laughs> No no. Yorumlarda beni anlatıyor resmen. Olay yerini incelemek yerine şey mi yapsak? Midem guruldu lan. Cesetleri mi incelesek? Ha. Birkaç cesedi inceledim ve üç tanesinin cebinden çıkan kağıtta yazan isim aynıydı. Abraham. Bu kişi katil de olabilir, sıradan bir uyuşturucu satıcısı da.
Cesetleri incelemesi için laboratuvara göndersek Abraham'ı aramaya koyul. Bence cesetleri incelemesini laboratuvara yollayalım. Sonuçlara göre cesetlerin tamamı aynı kimyasala rastlandı ve bu kimyasalın bir ilacın bileşiminde olduğu fark edildi. Şehirde o ilacı satansa tek bir eczacı var. Eczacının sokağındaki pilavcıya para ver ve gözleme yapmasını zaman kapına eczane, eczaneye gireceğim ya. Ama direkt de karşısına çıkıp şey yapamayız ki. Nasıl yapsak? Pilavcıya para ver. Pilavcının beni satmayacağı ne malum. Demek ki çocuk olayı gibi. Eczaneye girelim. Keşke Abraham'ı karanlıklara daldın mı? Ne? Eczaneye girdiğinde içeride de güvenin abartıldığını fark ettin. Ananı satayım. Burada bir şeyler dönüyor olmalı. İçeride dolaşırken biri senden şüphelendi. Küçük bir şehir olduğundan gelen çoğu kişi tanıyorlardı. Sen yabancı olduğuna ekstra dikkat çektin. Gelip parolayı sordu. Ne parolası ya? Ben eczaneye girdiğim zaman merhaba abi diyorum. Adam diyor ki hoş geldin Ayşe. Beni tanıyor tabii eczacı da. Ne diyor? Olay hemen çakıp gizemli çetelerin çok sık kullandığı paralardan birini söyle sıçtın. E, baldırına bir iğne battı. Ağda sıçtın. Bayıldın. Arka tarafa götürüldün. Sonrasında tecavüz ettiler. Cesedini yediler. Tekrar baş alacağım. Bu nedir Ali Rıza Bey? Onu seçerim olmay, bunu seçerim olmay. Söveceğim ya. Bu kalemi batıracağım ha. Bu, bu oyunu kim yaptı? Bu testi kim yaptı? Onunla görüşeceğim. Dur bakalım. Kurbanların aileleriyle konuşalım bu sefer. Dur. Sinir oldum be. Ali Rıza Bey. Kurbanların aileleriyle konuşsak katil acaba bulan var mıdır? Çok merak ediyorum. Hamsiler size bu testi çözün çalış... <laughs> Konuşamadım. Testi çözmeye çalışın bakalım. Belki siz bulursunuz katilin kim olduğunu. Katil yoksa ben miyim lan? Acaba polislerden biri mi katil? Olur ya, polis diye katil olmayacağı bir anlamına gelmiyor. Mesela benim anlattığım olay var değil mi? İçini dök serisinde sapık. Adam emekli doktordu ve sapıktı. Yani polis de bir katil olabilir, sapık olabilir, tecavüzcü olabilir, her şey olabilir. Mesleklerine göre şey yapmayalım milleti. Kurbanların aileleriyle konuşmak için yollara düştün. İlk konuştuğun aile çocuklarının arkadaşı olan Abraham adlı birinden şüphelendiğini söyledi. Aa, gene Abraham. Bu Abraham'da bir şey var. Dur bakalım. Abraham'ı aramaya koyul. Diğer ailelerle konuşmaya devam et. Ailelerle konuşacağım.
Diğer kurbanların aileyle konuştum ve cinayetlerde ortak bir nokta olduğunu fark ettim. Katil kurbanlarını hep iş çıkışlarında öldürüyordu. İş yerinin etrafını gözlemle, iş arkadaşları konuşalım. Patlamaya kurban gitti. Ne patlaması ya? İş yerini incelemek için son kurban iş yerine gitti. İş arkadaşları konuşurken bir anda büyük bir <gasps> ve onlarca insan bir hayatını kaybetti. Patlamaya neye neden olduğu ve... Ay sıçayım ben bu Abraham'a ya. Bu Abraham'ı seçeceğim. Dur bakayım. Şunu seçeceğim. Tekrar başa mı almam gerekiyor? Bu Abraham kimse, ben bunun anasını... Bu Abraham kim? Kafasını sopayla deleceğim ya. Çıldıracağım. Bir türlü bulamadık. Abraham'ı aramaya koyulduğumuz zaman da silahla suikaste kurban gitmeyelim. Oğlum nasıl yapacağız biz bunu? Tüm seçenekleri seçtim. Ya ne hatası ya. Tekrar aç bakayım şunu. Şimdi tekrar konuştuk kurbanların aileleriyle de. Bu sefer Abraham'ın peşine mi gitsem? Diğer ailelere konuşmaya devam etsem. Ya bu ne hata veriyor ya? Ne hatası bu Ali Rıza Bey? Abraham'ı aramaya koyuldum. Abraham'ın peşine gittim. Anam! Ancak elindeki tek şey robot bir resim. Bu ne lan? Abraham bu muymuş? Oğlum bundan katil olmaz ki. Osuruk. Abraham bulma işini sokak çocuklarına bırak. Abraham bulması için bir polis memurundan yardım iste. İsteyelim. Polis memurundan Abraham bulduğuna dair bir telefon geldi. Seninle konuşmak istiyor. Ancak sesi biraz şüpheli geldi. Peki konutu yapıyorsun. Polis memuru güven ve kavuşmayı kabul et. Zaman kaybı, diğer aileyle konuş. Diğer kurbanların aileyle konuştum ve cinayetlerde ortak bir nokta olduğunu fark ettim. Katil kurbanların hep çıkışlarında öldürüyordu. İş yerinin etrafını gözlemle. Ee, iki gün önce öldürülmüş. Ya başlayacağım senin reklamına. Defola buradan. <laughs> İki gün önce öldürülmüş bir kişinin iş yerinin sokağındaki eczanede garipler sezdi. Fazla güvenlik önlemi var gibi duruyordu. Eczanenin olduğu sokaktaki pilavcıya git ve gözlemesi için para ver. Demin eczaneye girdik, anamızı ağlattılar. O yüzden pilavcıya vereceğim parayı. Pilavcıya seni bir şekilde öldürdüm.
Ananı satayım. Oğlum kimi seçiyorsam ölüyor ya da ben ölüyorum. Oğlum bu nasıl test lan? Abi onu seçiyorum olmuyor. Pilavcıyı seçti, pilavcı öldü. Eczaneye girdim, ben öldüm. E, iş yerine girdim, yine ben öldüm. Ondan önce ne yaptım da yine? Ha, sokak çocukları beni ele verdi. Ulan ben her türlü göt altına gittim. Bu ne Ali Rıza Bey ya? Cidden bu ne Ali Rıza Bey ya? Bu katil içinde görgüler arasında en psikopat olmalı. Pilavcı sen para verip katilin peşine takılan birkaç sonra sonra ölü bulundu. Üstelik katile ilgili bir iz yok bile yoktu. Şüphelendiğin kişinin katil olduğunu net bir şekilde anladı ancak istihbaratı buna ikna etmek için mümkün değildi. Olaydan alındım. Ay babanın çanağı ya. Üf, acaba polisle mi konuşsaydım? Bir dakika, ben burada hangi seçenekleri yaptım? Eczaneye gitmeyeceğim. Bir dakika. Şu polisle konuşsaydık belki farklı bir şey olacaktı. Ha. Şimdi ne yaptım ben burada? Ebrahim'i aramaya koyuldum. Ondan sonra tekrar başa saracağım. Dur lan, bir kez daha deneyeceğim. Bu sefer de eğer şey olursa kapatacağım testi. İnat ettim ya. Oğlum her türlü göt altına gidiyorum. Saçıma yine gözüme ya. Öldüreceğim bu saçı. Sinir oldum ya. Hı. Şimdi ailelerle konuşacağım. Laboratuvara Ebrahim'i aramaya mı koyulsak? Ebrahim'i aramaya koyulacağım. Ebrahim'in peşine düştüm. He, bu lavuk. Polis memurundan yardım isteyeceğim. Her türlü gene aynı sonuca varıyoruz ya. Tamam. Polis memuruyla konuşmaya kabul edeceğim. Demin öbürünü seçtim, olmadı. Polis memuru şerefsiz çıktı. Polis memuru hakkında yanılmamışsın. Ebrahim'in de dahil olduğu bir uyuşturucu çetesiyle birlikte çalışıyormuş. Seni ortadan kaldırmaya karar vermişlerdi. Maalesef kurşun öldüren ve ıssız bir ormana gömüldün. Oğlum neyi seçiyorsak ölüyoruz lan. Bu testi bitirebilen varsa helal olsun yani. Her türlü göt altına gidiyoruz. Bir, birinci, ikinci şık, ikinci, ikinci şık, üçüncü, birinci şık, dördüncü, birinci şık, dördüncü, üçüncü şık, altıncı, ikinci şık. Altı kere gideceğiz yani, değil mi? Bir dakika, kağıt var mı la? Ama test her zaman değişiyor şeyleri. Bu neye göre, kime göre altıncı şık? Dur bakalım. Şuradan bir kağıt kalem alayım. Yazayım şunu bir dur. Birincisi ne olacak? İkinci şık mı? Bir de abinin dediği gibi deneyelim. Dur bakalım. Abim mi o? Evet, Ali Çetin'miş. <laughs> Evet, testi çözemedik ve internetten bakıyoruz. Yorumlardan bakıyoruz. Bir, iki, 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 üç, üç, bir, dört, bir, beş, üç mü? Ha, üçüncü şık varmış. Ee, altı, iki. Bak bir tanesi de yazmış ki şey. Ne yazmış oraya? Şu telefon şurası dursun düşmesin. Bu tür testler mükemmel. Lan tam şu Sherlock gibi gidiyordum, bir anda patlamaya kurban gittim. İşte demin de bana aynı soru. Oğlum ya son kurban öldü, sonra vurdum katil nedir? Aa, katili yakalıyormuşlar. Oğlum çözen varmış bunu. Seçilmiş kişi olmaya istihbarat umutsuz vaka. Duygusuz ama yetenekli bir dedektifsin, başardın. İş yerine giriyoruz, patlıyor. Biraz zorlama olmuş. Biraz mı? Rip pilavcı. <laughs> Oğlum tekrar başa saracağım. Bakayım abinin dediği gibi olacak mı? Artık abi midir çocuk mudur bilmiyorum da. Birinci, ikinci şık, ikinci iki, bir, üçüncü bir, dört bir, beş üç, altı iki. Yani altı şey yapacağız. Dur bakalım belki yaparız. O kadar denedik lan. Sinir oldum ama ya. Açılsana be. Açıl. Ebrahim'in Allah cezasını versin. Dur. İkinci, ikinci şık. Ebrahim'i aramaya koyulacağım. Dur bakalım. Tamam. Burada ne diyor? Polis memurundan yardım isteyeceğim. Dur. Polis memurunu seçersek olmaz ama. Öyle demin kaybettik. İkinci şıkkı seçsem. Bir öyle yapalım. Bunda iş yerinin etrafını gözlemle. Abin dediği gibi dördüncü bir. İki yıl önce öldürülmüş biri. Beşincisi. E, üçüncü şık çıkmadı burada. Hmm, pilavcıyı öldürmüş oluyoruz. Eczaneye gitsem. Ya abi gene olmadı. Ben çıldıracağım. Adamın dediği gibi seçtim yine olmadı. Demek ki test sürekli girdiğimizde değişiyor ya. Ondan olsa gerek. Anasını satacağım ben bu, bu işin Rıza babaya. Çoğu kişi çözmüş bunu. Bir ben çözemedim ya. Ben nasıl dedektifim? Bir de kendi kafamın dediği gibi yapsam bir dakika. Bir de öyle bir deneyeceğim. Dur bakalım. Ben bir dedektif olsaydım nasıl yapardım? Dur bakalım. Dur bir dakika bakacağım. Sinir oldum. Son kez yapacağım. Cidden sinir oldum. Bu kadar yıldır Criminal Case oynuyorum. Ben bunu nasıl çözemedim ya? Salak kafam ya. Kendimi tokatlayacağım ya. Dur. Bulacağım seni katil. Bulacağım. Bulamazsam her beğeni bana bir tokat olsun.
Bu kadar da iddialıyım. Ananı kalem. Şimdi cesetleri iyi inceleyeceğim. Ben olsam ilk önce öyle yapardım. Biz criminal case'de önce cesetleri inceliyorduk. Değil mi? Evet. Cesetleri suç mahalline yolluyor. Şey, adli tıpa yolluyorduk. Tamam. Dur. Laboratuvara göndereceğim cesetleri. Ee, eczane... Eczaneye girdim. Demin öldüm. Pilavcıya para versem pilavcı ölecek. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi diyeceğim şimdi ben de. Eczaneye gireyim. Belki farklı bir şey olur. Gene karanlıklara daldım. Eczaneye girdim. Şeyde de güvenin. Üf, gene olmadı ya. Evet, her beğeni bana bir tokat olsun. Çözemedim. Bu bir test değil. Bu bence bir kazık. Her neyse hamsiler. Daha fazla böyle test çözmemi isterseniz yorumlara yazın. Abi bu neydi ya? Bir katili bulamadık ya. Acaba katil kim? Aranızda çözenler varsa bana bir yazsın. Katil kim ya? Acaba Ebrahim denilen herif mi? Çok merak ediyorum katili ya. Hatta bana çözdüğünüz zaman da S S falan atın Instagram'dan. Bakayım kimmiş katil, onu merak ediyorum. Ne yazıyor bir de altta. Merak ediyorum. Merak ediyorum ya. <laughs> Konuşamadım. Her neyse umarım videoyu beğenir, beğenirsiniz. Bugün konuşamıyorum lan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.